Sana acıyorum Prime. Şu insanlara olan bağlılığın, bir davaya bağlılığın kötü yanı o davanın her zaman ihanet edecek olmasıdır.
Transformers 4'te gördüğümüz Lockdown aslında kimdi? Lockdown, Transformers evreninde tarafsız bir ödül avcısıydı. Ne Autobotlara bağlıdır ne de Decepticonlara. Onun tek amacı ücret karşılığında avlanmaktır. Yaratıcılar adına çalışır. Yani Primus gibi varlıklarla doğrudan bağlantısı olan ender karakterlerden biridir. Görevi Optimus Prime'i yakalamaktır. Çünkü yaratıcıları onu geri ister. Öyle ki insanlar bile Lockdown'la anlaşma yapar. Karşılığında Transformer avlar ve parçalarını silah yapmaları için insanlara teslim eder. Kendisinin dev bir savaş gemisi vardır. Bu gemi aynı zamanda cezaevi ve laboratuvar olarak da kullanılır. Lockdown'un en güçlü yanı savaş zekası ve teknolojisiydi. Tek başına Optimus'u zincirleyip etkisiz hale getirmiş nadir düşmanlardan biridir. Ama finalde Optimus Prime tarafından kılıçla ikiye ayrılarak öldürülür. Bazı teorilere göre Lockdown tamamen yok olmamıştır ve yaratıcılar tarafından geri döndürüleceği söyleniyor. Sizce Lockdown geri dönmeli mi? Daha fazlası için takip etmeyi unutma.